Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kıymetli dostlar, Cüz Cüz Kur'an'ı Tanıyalım programımızda inşallah bugün sizlerle on yedinci cüzü tanımaya, anlamaya çalışacağız. Kur'an'ı yaşamak için evvela okumak, anlamak gerek. Onun için okuma fiili, anlamaya, anlama fiili eylemi Allah katında en makbul ibadetlerden bir ibadettir. Görünüşte, zahirde insan hiçbir şey yapmıyormuş gibi gör-, görülür. Yani oturuyor, hiçbir şey yapmıyormuş gibi zahiren görünüyor ama tefekkür ediyor. Okuyor, anlamaya çalışıyor. Bu Allah katında en makbul ibadetlerden bir ibadet. Kutlu bir ibadet. Onun için Rabbimizin kelamını okuyalım ve anlamaya çalışalım. Bu surede, bu cüzde iki tane sure var. Enbiya suresi ve Hac suresini inşallah bu surede göreceğiz. Enbiya suresi Mekke-i Mükerreme'de inmiştir. yüz on ikinci ay, yüz on iki ayettir toplam. Enbiya peygamberler demektir. Surede bazı peygamberlerin dualarına ve hayatlarından da bazı sahnelere değinilmiştir. Genel hatlarıyla kardeşlerim, kıyametin yakın olduğu belirtiliyor ve inançsızların akıbetinden bahsediliyor. Allahu Teala'nın tek olduğu vurgusu yapılıyor. Kainattaki düzenin birden fazla ilah tarafından idare edilemeyeceği kesin bir şekilde bu surede belirtiliyor. Allahu Teala'nın kudretine delalet eden örnekler veriliyor. Hazreti Peygamber'e teselliler veriliyor ve birçok peygamberden yine bu surede zaten Peygamberler suresi örnekler sunuluyor. Her canlının ölümlü olduğu hatırlatılıyor Enbiya suresinde. Gençlik yıllarındayken Hazreti İbrahim'in kavmiyle yaşadığı tevhid mücadelesinden bir örnek sunulmuş ve putları kırma hadisesi anlatılmıştır. Hazreti Lut'un kavminden kısaca söz edilmiş, Hazreti Süleyman ve Hazreti Davud'un feraset sahibi oldukları ve onların hizmetine birçok canlı ve cansız verildiği yine bu surede Enbiya suresinde anlatılıyor. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Eyyub'un hastalığından Hazreti Yunus'un karanlıklar içerisinde Yani balinanın karnında yaptığı duadan, Hazreti Zekeriya'nın çocuk sahibi olmak için yakarışından da yine Hazreti Meryem'in iffetinden de bu surede bahsediliyor. Şimdi e, ay bölüm bölüm ayetleri incelemeye başlayalım inşallah. bir ila on beşinci ayetler arasında kıyametin yakın olduğu halde insanların boş şeyler ile meşgul olduğu, Kur'an'ın Allah tarafından indirildiği bahsediliyor. Peygamberliğin istemeyle değil, Allah'ın seçmesiyle gerçekleştirileceği ve hakkı bile bile inkar edenlerin cezalandırılacağı anlatılmıştır. Şimdi burada evvela Yüce Rabbimiz buyuruyor ki ilk ayette özellikle kıyametin yakın olmasına rağmen bir takım insanların gaflet içerisinde olduğu belirtiliyor. Kişi öldüğü zaman kardeşler kıyameti kopmuş demektir. Hani bazıları çok meraklı olur ya, kıyametin hocam küçük alametleri nedir, büyük alametleri nedir? Elbette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan aldığı vahiy ile bazı hususları bildirmiştir. Gaybı yalnızca Allah bilir ama peygamberine de bildirdiği hususlar vardır. Neticede o büyük kıyamet. Ama sen öldüğün zaman zaten senin için dünya bitmiş demektir. Peki ne zaman öleceğin belli mi? Değil. O zaman hazırlık yapmak lazım. Her yönden. Maddi manevi. Yani birisinden borç almışız, vermemişiz. Onu not almamız lazım. Ben ona nasıl ödeyeceğim? Nasıl bir hesap kitapla ödemem lazım? Nasıl bir program dahilinde hareket etmem gerekiyor? Ödeyemeyeceksek, zor durumdaysak karşı tarafla helallik almak. Şu anda fakir duruma düştüm, battım. Yani iflas ettim. Hakkını helal et. İnşallah ileride elime geçince vermeye gayret göstereceğim gibi helallik almak. Bakın bunlar ahirete hazırlıktır. Ahirete hazırlıktır kıymetli dostlar bunlar. Namaz kılmıyorsan namazı güzelce kılmak. Kaza namazları kılmaya çalışmak, kaza oruçlarını tutmaya çalışmak, bol bol infak yapmak. Kıyamet yakın olmasına rağmen insanlar gaflet içerisinde boş şeyler ile meşgul oluyorlar diyor Yüce Rabbimiz. Yani filanca takımı takip ettiğimiz kadar, filanca politikayı takip ettiğimiz kadar, filanca haberleri takip ettiğimiz kadar, filanca şeyleri takip ettiğimiz kadar. Allah'ın kitabını da takip ediyor muyuz? Ahiretimize de yatırım yapıyor muyuz? Hesap günü içinde hazırlıklar yapıyor muyuz? Bunun muhasebesini yapalım kardeşlerim. Ve on altı ila yirmi dokuzuncu ayetler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden Yüce Rabbimiz bahsediyor. Her türlü noksan sıfatlardan münezzeh olduğundan, yaptıklarından mesul olmadığı ve ilahlık iddiasında bulunanların cehennem ile cezalandırılacağını Yüce Rabbimiz burada beyan ediyor. otuz ila otuz beşinci ayetler arasında Enbiya suresinde Allahu Teala'nın gökleri ve yeri, gece ve gündüzü, dağları, gök tabakasını, güneşi ve ayı yaratmasından bahsediyor ve hiç kimsenin ölümsüz olmadığına vurgu yapılıyor. otuz altı ila kırk yedinci ayetler arasında Hazreti Peygamber'i inkar eden ya da onunla alay edenlerin cezalandırılacağını Yüce Rabbimiz beyan ediyor.
kırk sekiz ila elli birinci ayetler arasında Hazreti Musa'nın Furkan'ı yani Tevrat'ı almasından bahsedilmiş. Bütün Allah'ın gönderdiği kitaplarda ne özellik vardır? El-Furkan, yani hak, hak ile batılı ayıran demek. Doğru ile yanlışı ayıran demek. Daha sonra Rabbimiz genç olan Hazreti İbrahim'in halkı gaflet uykusundan uyandırmak için putları kırması, gözü dönmüş müşriklerin kendilerine dahi sahip çıkamayan putların intikamını almak için Hazreti İbrahim'i ateşe atarak cezalandırmak istemeleri ve Allah'ın İbrahim'i yakması için ateşe, yakmaması için ateşe emretmesi anlatılıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi putperest bir kavim. Putlara tapıyorlar. İbrahim Aleyhisselam putları yıkıyor ama en son büyük bir putu orada bırakıyor. Bile bile baltayı da onun üstüne asmış. Daha sonra kardeşlerim, tabi bunun bir kısmı Kur'an'da ayet olarak geçiyor, bir kısmı da tefsirlerde, sahih hadislerde ve müfessirlerin yorumlarında geçiyor. Ben bir bütün halinde size acizane anlatmaya çalışıyorum. Burada Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a kavmi diyor ki bu putları kim kırdı? Kim yıktı? İbrahim diyor ki ben bilmiyorum, isterseniz şu büyük puta sorun diyorlar. Diyor. Bunun üzerine onlar, ey İbrahim sen bilmez misin? Bu putlar bizimle konuşamaz. Aslında İbrahim Aleyhisselam da böyle bir cevap bekliyordu. Yani düşünmelerini istiyordu. Sizinle konuşamayan, kendilerini dahi koruyamayan, başkalarından gelen belayı, sıkıntıyı bile savamayan bu aciz taştan kendi ellerinizle yaptığınız putlar mı ilah olacak? Bunların hepsi sahte ilah. ilah. Bunlara tapmayın. Sadece ve sadece yerlerin ve göklerin sahibi, maliki olan, yaratıcı, yaşatıcı ve yönetici olan Allah Azze ve Celle'ye kulluk edin. Ona secde edin, ona tapın, başkasına asla ona ortak koşmayın. Bu mesajı vermesine rağmen onlar inanmadıkları gibi İbrahim Aleyhisselam'a zarar vermek istediler ve mancılıkla büyük bir ateş kitlesi hazırlamışlar. Ancak yani ateşin bile yanına yaklaşamıyorlar. Mancılıkla ileriden İbrahim Aleyhisselam oraya fırlatacaklar. Ve netice itibariyle fırlatıyorlar ve İbrahim Aleyhisselam ateşe düşüyor ama ateş ona berdev ve selama, yani Allahu Teala ateşe diyor ki sen İbrahim'e soğuk ol ve selamette ol, yakma. Ve ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmıyor kardeşlerim. Ateşin yakıcı özelliği var değil mi? Allah istedi mi yakmaz. Mesela ekmeğin doyurucu özelliği var değil mi? Allah istedi mi yersin yersin doyamazsın.
Suyun insanın vücudundaki ihtiyacı giderme durumu var. Eğer Allahu Teala izin vermezse kana kana su içeriz de yine doymayız. Yine susuzluktan belki yaşamımızı dahi yitirebiliriz. Her şeyi, yani maddeye, eşyaya o özelliğini veren Allah'tır. Celle Celaluhu o özelliğini de almasını Mevla Teala bilir. Yeri ve zamanı geldiği zaman da alabilir. Ama sünnetullah diyoruz, Allah'ın bir kuralı. Ateş genellikle yakar, ekmek doyurur, su susuzluğumuzu giderir. Bu Allah'ın bir kanunudur, bir kuralıdır, sünnetullahıdır. İşte bu kurallar çerçevesince dünya, yeryüzü kendi halinde dönüp gidiyor kıymetli dostlar. Peki Allah Azze ve Celle'ye İbrahim Aleyhisselam nasıl tevekkül ediyor bakın. En ufak bir tereddüt, en ufak bir kalbinde şüphe, sıkıntı yok. Allah'a teslim oluyor ve Mevla Teala onu ateşten kurtarıyor. Daha sonra Enbiya suresinde kırk yedi ila yetmiş yedinci ayetler arasında Hazreti Lut'un, Hazreti Nuh'un müminlerin hak yoldan saptığı için helak edilen kavimlerinden Allah'ın izniyle kurtulmaları anlatılıyor. Yani Lut Aleyhisselam'a, Nuh Aleyhisselam'a iman eden bir avuç Müslüman, mümin kurtuluyor ama diğer inkar edenler helak oluyorlar. Daha sonra Yüce Rabbimiz Hazreti Davud'dan, Hazreti Süleyman Aleyhisselam'dan bahsediyor. seksen üç ila doksan birinci ayetler arasında Hazreti Eyüp'ün şifa bulmasından bahsediyor. Hazreti Eyüp Aleyhisselam çok hastalanmış, ailesi dahi onu terk edecek hale gelmiş, durumlar çok kötü ve Eyüp Aleyhisselam dua ediyor, duası kabul oluyor ve yeniden vücuduna Rabbimiz şifa veriyor. Hazreti mesela Yunus Aleyhisselam balinanın karnına düşüyor ve la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ben nefsime zulmettim ya Rabbi diyor. Allahu Teala onu kurtarıyor. Daha sonra Hazreti Zekeriya'nın duasının kabul edilmesinden ve Hazreti Meryem'in iffetli bir hanımefendi olduğundan yine bu ayetlerde Enbiya suresinde bahsediliyor. Kardeşlerim, son ayetlerde işte Mevla Teala Yecüc ve Mecüc denilen bir canlının kıyamete yakın bir zamanda ortaya çıkacağı, müşriklerin şirk koştukları şeylerle birlikte cehenneme atılacakları ve kıyametin koparken göğün kağıdın dürülmesi gibi adeta dürüleceğinden Yüce Rabbimiz bahsediyor. yüz yedi ila yüz on ikinci ayetlerde, artık son ayetlerde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın alemlere rahmet olarak gönderildiği Yüce Rabbimiz beyan ediyor. وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ey Peygamberim, ben seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Allah'ın Celle Celaluhu peygamberimizi alemlere rahmet olarak göndermesinde ayrı ayrı hilimler, ayrı ayrı hikmetler var.
Ve Allahu Teala'nın tek ilah olduğu ve Allah'ın müşriklerin iddialarından münezzeh olduğu yine bu son ayetlerde bizlere beyan ediliyor kıymetli kardeşlerim. Ve daha sonra Hac suresine geçiyoruz. Hac suresi Medine-i Münevvere'de nazil olmuştur. yetmiş sekiz ayettir. Hac ibadetinden bahsedildiği için sure bu isimle anılmıştır. Genel manada ey insanlar diye başlayan bu sure kıyametin dehşetinden bahset, bahsetmektedir. İnsanın yaratılış safhaları, insanın nankörlüğü ve müşriklerin inkar saplantılarına değiniliyor. Bu sureyle cihada izin verilmiş ve Müslümanların nefsi müdafaa yapmalarına izin verilmiştir. Hac ibadetine değinilmiş, takvaya, imana ve hicrete dikkat çekilmiştir. bir ila altıncı ayetler arasında kıyamet koptuğu zaman insanların sarhoşlar gibi yalpalayarak hareket edeceğinden, insanların sudan, kandan, etten, kemikten yaratıldığından ve ilk defa yaratılan insanın yeniden yaratılmasının zor olmayacağından Yüce Rabbimiz bahsediyor. Yani yoktan var eden Mevla Teala öldükten sonra elbette yeniden diriltmeye kadirdir, değil mi? Hani bir keresinde müşriklerden, Mekke müşriklerinden birisi eline et parçasını, kemik parçasını alıp Allah mı bunları tekrar diriltecek diye Peygamber Efendimiz'e söyleyince Yüce Rabbimize Allah Azze ve Celle de ki evet, onu ilk yaratan diriltecek de buyurdu Yüce Rabbimiz. O kemikleri ilk yaratan, yoktan var eden tekrar diriltecek. yedi ila on üçüncü ayetler arasında Hac suresinde Allah hakkında bilgisizce konuşmalarından, nankörlüklerinden ve fayda ya da zarar veremeyecek şeylere ibadet ettiklerinden insanların, bazı insanların bahsediliyor. Bizlere iman nasip eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Eğer Rabbimiz imandan iman nasip etmeseydi biz de, biz de Allah muhafaza eylesin, beş, belki bir müşrik olacaktık, belki bir hayvana tapan, belki bir insana tapan birileri olacaktık. Allah Celle Celaluhu bizleri korudu. Onun için bunun bir şükrü gereği Rabbimize çokça şükretmek. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husnu ibadetik. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duasında da belirtildiği gibi Allah'ım sana şükretme, seni zikretme ve sana güzelce ibadet etme konusunda bana yardım eyle diye dua ediyordu ya, biz de öyle dua edeceğiz. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husnu ibadetik. Allah'ım sana şükretme, seni zikretme ve sana güzelce ibadet etme konusunda bize yardım eyle.
Daha sonra kardeşlerim Hac suresi on dört ila yirmi dördüncü ayetler arasında iman edenlerin cennet ile mükafat göreceği, iman etmeyenlerin ise azap göreceği, yer, yerde gökte ne kadar canlı ve cansız varsa hepsinin Allah'a secde ettiği, Allah'ın değer vermediği kimseye kimsenin değer kazandıramayacağı, Allah hakkında bilgisizce tartışmaktan uzak durmak gerektiği ve cehennemden çıkışın olmadığı yine bu ayetlerde Yüce Rabbimiz tarafından beyan ediliyor. yirmi beş ila otuz yedinci ayetler arasında Kabe'nin yüceliğinden Yüce Rabbimiz bahsediyor. Oranın temiz tutulması ve şirk unsurlarından arındırılması gerektiğinden, oraya ibadet amacıyla gelmek gerektiğinden, Allah'ın şea, Allah'ın şeairlerine yani Arafat, Mina, Müzdelife, Tavaf, Say, İhram ve benzeri saygı göstermek gerektiğinden, hacda kesilecek kurbanlıklara da hürmet etmek gerektiğinden, bu kurbanları Allah'ın adını zikrederek kesmek gerektiğinden ve kurbandan maksadın et ya da kan dökmek olmadığından, esas amacın takva olduğundan Yüce Rabbimiz bahsediyor. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle bütün Müslüman kardeşlerimize hac ibadetini yapmayı nasip eylesin. Anlatılmaz bir duygu, bambaşka bir atmosfer, atmosfer yani Kabe, Allah'ın evi Beytullah, Kabe'yi ziyaret ediyorsunuz, Allah'ın evini. O bambaşka bir duygu. İlk gördüğünüzde yapılan dua makbul. Kabe'de tavaf yapıyorsunuz, tavaf namazı kılıyorsunuz. Sefa Merve arasında Hacer annemiz gibi koşuyorsunuz. Koştuğunuz yerler oluyor, gidip geliyorsunuz, yürüyorsunuz. Daha sonra zemzemden istifade ediyorsunuz, zemzem içiyorsunuz. Sonra hac zamanında Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da haccın farzlarını yerine getiriyorsunuz, ibadetleri yerine getiriyorsunuz. Her bir safhada ayrı ayrı sembollerde değişik hikmetler, değişik dersler var. Ve her birinden ayrı bir tat, ayrı bir lezzet, ayrı bir muhabbet duyuyorsunuz. Rabbim cümlemize hac yapmayı nasip eylesin. Bu duyguları yaşamayı nasip eylesin. İşte bununla alakalı ayetler de Hac suresinde yirmi beş ila otuz yedinci ayetlerde anlatılıyor. Bunları da inşallah tefsirlerden okumaya gayret gösterelim. otuz sekiz ila kırk birinci ayetler arasında müminlere cihat etmek için izin verildiğinden ve cihat izninin Allah'a ibadet edilen yerlerin korunması amacıyla olduğundan yine Yüce Rabbimiz burada bahsediliyor. Daha sonra kırk ila kırk iki ila elli birinci ayetler arasında helak edilen eski milletlerden, helak edilme nedenlerinden ve gerçek amanın gözleri görmeyen kişi değil, kalbi ve basireti kör olan kişi olduğu Rabbimizin ayetleriyle belirtiliyor. elli iki ila elli beşinci ayetler arasında peygamberlerin vahiy alırken şeytanın desiselerine maruz kaldığı, Ancak Allahu Teala'nın vahyi şeytanların müdahalesinden koruduğu yine Rabbimiz tarafından anlatılıyor. elli altı ila altmış altıncı ayetler arasında Allah'ın hükümranlığından, hicretten, hicret edenlerin mükafatından ve insanların hizmetine verilen nimetlerden Yüce Rabbimiz bahsediyor. Ve son olarak Hac suresinde kıymetli kardeşlerim yetmiş üçüncü ayetler, yani onun öncesinde bir altmış yedi ila yetmiş ikinci ayetler arasında kafirler ile tartışmaya girmemek gerektiğinden, kafirlerin Kur'an'ı işittiklerinde bundan rahatsızlık duyduklarından ve sonuç olarak azap göreceklerinden bahsediliyor. Elbette münazara vardır ama cedelleşme yoktur. Birisine bir hakikati anlatırsınız. Bir kafir, bir ateist anlarsa anlar, anlamazsa yapacak bir şey yoktur. Onlarla uzatmak, onların oyununa gelmek çok doğru bir davranış olmaz. Ama elbette dinimizi savunma adına bir münazara olabilir, ölçülü bir münazara olabilir. Ama cedelleşmeye iş gittiği zaman, iş çirkefliğe, iş çirkinliğe gittiği zaman orada daha tedbirli davranmak gerekir. Ve bu kardeşlerim Hac suresi son ayetlerde, yani yetmiş üçüncü ayetten yetmiş sekizinci ayete kadar, yetmiş sekize dahil, burada Yüce Rabbimiz Allah'ın dışında hiç kimsenin bir sinek dahi yaratmaya güç yetiremeyeceğinden bahsediyor. Yani insanlar acizdir. İnsanlar, kardeşlerim, bir sinek dahi yaratamazlar. Asıl yaratıcı olan, var eden, yoktan var eden Mevla Teala'dır. Burada da bizler için çok dersler var. Yani bir sineği bile yaratamayan insan acizliğini bilmesi ve tevazulu olması gerekir. Allah'ın meleklerden ve insanlardan elçiler seçtiğinden yine Yüce Rabbimiz bahsediyor. Allah yolunda hakkını vererek cihat etmek gerektiği, Allah'ın varlığına ve birliğine inananların isimlerinin Müslüman olduğu, bu ismin Allah tarafından verildiği ve Allah'ın Müslümanların Mevlası olduğu yine bu ayetlerde Hac suresi son ayetlerde beyan ediliyor. Kardeşlerim, şunu anladık ki yani hem e, Hac suresinde hem de ondan önce görmüş olduğumuz Enbiya suresinde, yani bu on yedinci cüzde bu iki tane sureyi görmüş olduk. Enbiya suresi ve Hac suresini görmüş olduk. Buradan e, ben sizlere acizane bir ayet ikram edeyim. Daha sonra da inşallah dersimizi bitirmiş olalım.
Mevla Teala Hac suresi kırk altıncı ayet-i kerimede buyuruyor ki kardeşlerim, yeryüzünde hiç dolaşmıyorlar mı ki ibret almış kalplere yahut işitmiş kulaklara sahip olsunlar. Şu bir gerçek ki baştaki gözler kör olmaz, fakat kalplerin içindeki göz, gönül kör olur. Yani bir kardeşimiz ama olabilir, bir insan ama olabilir, gözü görmüyor olabilir. Allah diyor ki asıl körlük bu değil diyor. Bu geçici bir körlük. Asıl körlük kalplerin içindeki göz, gönülün kör olması. Yani vicdanını kaybetmesi, imanını kaybetmesi, Allah'a ortak koşması, Allah'a şirk koşması, inkar etmesi, hakikati inkar etmesi. Asıl körlük diyor Yüce Rabbimiz, gönül gözünün kör olması. Ve yeryüzünde hiç dolaşmıyorlar mı ki ibret alsınlar. Bakın, demek ki yeryüzünü dolaşırken ibret almamız lazım. Eski helak olan kavimlerin hayatlarına, hayat kıssalarına bakıp ibretler, dersler almak lazım. Onların kalıntılarının olduğu yerler var. Bazen şehir şehir dolaştığımızda, ülke ülke dolaştığımızda bu kalıntılara rastlıyoruz, görüyoruz veya belgesellerini izlediğimiz oluyor. Bunlardan her birerinden dersler ve ibretler almalıyız. Yüce Rabbim okuduğumuz ayetleri, hadisi şerifleri iyi idrak etmeyi, yaşamayı, anlamayı, kavramayı nasip eylesin. Subhanekallahümme ve bihamdik. Nestağfiruke ve etubu ileyh. Neşhedü en la ilahe illa ent ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.